Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç tüm velilerimize bir mektup yolladı. Biz de antrenörlerimiz aracılığıyla bu mektubu sizlere ilettik ve daha da çok veliye ileteceğiz. İnşallah sağlıklı nesillerin oluşması, yaşaması ve bu memleketin başına gelmesi için spor çocuklarımızın yaşantısında çok önemli. Dolayısıyla siz bunlara destek verirseniz, çocuklarınızla bizzat spor yaparsanız ve onların onlardaki değişimi de rahatlıkla görmüş olacaksınız. Çünkü bütün dünyanın gözü üzerinde olan ülkemizin geleceğinin teminatı gençlerimiz. Onları en iyi şekilde hayata hazırlamalıyız, en iyi şekilde yetiştirmeliyiz ki dün olduğu gibi bugün de yarın da ülkemizin hiçbir karış toprağını kimseye kaptırmamalıyız ve al bayrağımızı da dünyanın her tarafında dalgalandırmamız lazım. Bugün Avrupa, Dünya Olimpiyat Şampiyonaları bütün ülkeler gibi bizler için de çok önemli. Dünyanın en genç nüfusuna sahip ülkemizde olimpiyatlarda en üst seviyede başarı yakalamamız gerekiyor. Bunlar da siz velilerimizin desteğiyle olabilecek şeyler. Sporcularınızı, yavrularınızı sporun içinde uzun süre tutarsanız, onların takibini yaparsanız sadece antrenörlerimizin çabalarıyla bir yerlere kadar gidiliyor. Veliler olarak da sizlere de büyük iş düşüyor. Çünkü okul, eğitim, spor hepsinin bir arada götürülmesi lazım. Dolayısıyla yavrularımıza sürekli destek verirseniz Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz size Müteşekkiriz, teşekkür ederiz. Çünkü artık Türkiye'nin her organizasyonda Türk bayrağını en üstte dalgalandırması ve İstiklal Marşı'nı her seferinde dinletmesi lazım. Bu doğrultuda gençler yetiştirelim. Ta geçmişte nasıl ki atalarımız, yavrularımız şehit olsun, vatanı kurtarsın, gazi annesi, şehit annesi olmak için yetiştirmiş yavrularını. Sizler de inşallah çocuklarınızı Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonu olması için yetiştirin. Onlara dua edin. Bizim sizlerden istediğimiz bu. Bu organizasyona geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, herkesi spora davet ediyorum. Herkesin spor yapması gerektiğini düşünüyorum. Aileler için, çocukları için, geleceği için. Yani herkesi bekliyoruz aileleriyle birlikte, çocuklarıyla birlikte.
Torunlarımla beraber spor yapmaya geldim. Sporu çok seviyorum ve onlara destekçiyim. Allah izin verirse il müdürümüzün de desteğiyle bu işi sürdürmeye devam edeceğiz. Allah nasip ederse, kısmet ederse bu vermiş olduğu bize imkanlardan dolayı teşekkür ediyorum.
Ben dedemi çok seviyorum. Spor da sevmeye başladım işte. Galiba başka bir şey.
Neler söyleyebiliriz? Sporu çok seviyoruz, eğleniyoruz. Hem sağlığımıza kavuşmuş oluyoruz. Hem de kilolarımızı veriyoruz. Güzel bir şey yani. Kızımla birlikte geliyoruz işte. Bazen o yalnız geliyor, bazen birlikte geliyoruz. Babası getiriyor. Öyle yani farklı bir ortam görüyor, eğleniyor. Daha sağlıklı oluyor. Böyle. Başka çok bir şey söyleyemeyeceğim. Spor yani sağlık.
Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim. Herkesin spor yapmasını da tavsiye ederim. Özellikle bu organizasyon çok güzel. Bütün ailelere tavsiye ederim. Yani spor yapmak gerçekten sağlık için de çok önemli. Her konuda tavsiye ediyorum.
Evet, Sayın Bakanımıza selam gönderiyoruz. Buyurun.